Candida mantarından kurtuldum diyor. Nasıl kurtulmuş?
Merhaba değerli izleyiciler. Aşırı derecede terlemem oluyordu. Yapmış olduğum araştırmalarda İbrahim Gökçek Hoca'nın şifalı ürünlerinin aşırı terlemeye ve diğer rahatsızlıklara iyi geldiğini duydum. Sabahleyin aç karnına bir bardak suya tükürük testi uyguladım. Bağırsaklarımda aşırı derecede kandida mantarı olduğunu tespit ettim. İbrahim Gökçek Hocam'ın on bir parçadan oluşan Karamük G setini kullandım. Şu anda hala e, üçte ikisini kullanmama rağmen gerçekten ileri, ileri derecede faydasını gördüm. Kendisine ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını bekliyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Hacı abi <laughs> bir set kullandım iyi oldum diyorsun da candida bağırsaklara kene gibi yapışır. Bir, dokunun şeklini rengini alır. İki, sümük gibi jöle üretir. Üç, arkasından kol gibi kuyruk çıkar. Dört, yani değişir, değişir, dönüşür, metamorfoz. Köpek gibi kuduz olur. Hamurlu tatlı yedikçe kudurur. O nedenle iki ayda iyileşsen, iki ay daha, üç ayda iyileşsen, iki ay daha kullanman gerekir. Erken bırakırsan altı ay sonra nükseder.